Nazlı'yı arayın. Onu gelmeye ikna edin.
Seçemediniz mi?
Ben menüyü beğenmedim. Başka bir yer bulamadınız mı Allah aşkına ya?
Siz neresi olsun isterdiniz? Direkt adres verin, bir dahaki sefer oradan yer ayırtalım.
Bilmem. Hiç düşünmedim, vaktim olmadı.
Siz de aynı fikirde misiniz Gizem Hanım?
Benim midem böyle bir garip oldu, bir tuhaf oldu şey. Neyse müsaadenizle.
Ne oldu Gizem?
Hiç öyle bir yüzüme su çarpayım ben geliyorum.
Siz yüzünüze su çarparken ben de kapıda bekleyeyim.
Çok naziksiniz ama hiç gerek yok.
Var, var. Var.
İyi o zaman. Ozan yok işte. Bizi rezil rüsva edecekler. Kendi kazdığımız kuyuya düştük.
Bak derin derin nefes alıyoruz ve içimizden sayıyoruz, tamam mı? 1, 2, 3.
Arzu, aklını mı oynattın sen ya? İstiyorsan bine kadar say. Ne değişecek? Bittik işte. Bittik.
Mehmet'i de zaten gözcü gibi dikmiş başımıza. Yoksa bu gidip dedeyi mi getirecek acaba?
Nazlı'ya da gitmiş olabilir. Buradan çıkamayacağız, çıkamayacağız. Nurcan abla. Efendim Nurcan abla, hiç sırası değil.
Affedersiniz de burası kadınlar tuvaleti.
Aa, tabii tabii, buyurun.
Nurcan ablacığım, gerçekten şu an Recep'le uğraşamam, gerçekten.
Nazlı canım. Güzel kuzum. Recep ne desek ne etsek dönmüyor. İlle de Nazlı diyor, başka da bir şey demiyor. Yazık değil mi garibime? Sen merhametli kuzsun. Hı? Nasıl kıyıyor? Düştün gittin o zalım peşine. Ahanda geliyor.
Kim geliyor?
Hayırsız.
Hayırsız kim Nurcan abla?
Kaç tane hayırsız var?
Ozan Ekinsoy değil mi o?
İşte Ozan Ekinsoy.
Ozan Nurcan ablalarda.
Merhaba.
Merhaba. Buyur. Ne istedin?
Merhaba, ben Yadigar Özdebak bu arada.
Merhaba, Yadigar Öztabak. Tanışmış mıydık?
Özdebak, tanışmamıştık.
Pardon, Özdebak.
Her neyse siz bana kısaca Yadigar diyebilirsiniz.
Yadigar Öztabak kim?
Ne bileyim ben.
Nurcan abla.
Ben Nurcan Hanım'ın yakın bir aile dostuyum.
Allah. Arzu, Gizem iyi misiniz?
Nazlı içeride mi?
Yok.
Nasıl yok? Nerede?
Sen kim oluyorsun da hesap soruyorsun Gazalım?
Kocasıyım.
O eskidendi. Kağıt üstünde boşanmadınız hem. Bitti o iş.
Şimdi bunun tartışmanın zamanı mı?
İçimde tutmaktan verem hastası olacağım. Yeter artık, rahat bırak kuzu ya. Aa!
Nurcan ablacığım, Nazlı nerede?
Bir dakika, bir dakika. Bir şey öneriyorum. Şey yapalım. Bu konuyu daha barışçı, daha sevecen, daha kardeşçe, daha birbirimizi anlayarak daha sevecen...
Of! Nazlı nerede diyorum ya? Nazlı burada değil değil mi? Çünkü Nazlı aslında...
Recep'in yanında.
Recep'in yanında dedi. Niye dedi böyle bir şey? Benim buradan çıkmam lazım. Çıkmam lazım.
Nasıl ya?
Konuşacak şeyleri var herhalde.
Belki de hatasının farkına vardı.
Hatasının derken?
Seni seçerek yaptığı hata.
Neredeler?
Sağ neymiş?
Neredeler dedim.
Kireçburnu'nda parkta. Ben de oraya gidiyorum. İsterseniz beraber gidelim. Buyurun.
Gerek yok. Ben kendim giderim. Eyvallah.
Şahane. Gerçekten tebrik ederim. Müthişsiniz. Gerçekten. Neyse ben tekrar görüşmek üzere diyorum. Acelem var. Tekrar tebrik ediyorum. Görüşeceğiz muhakkak.
İyi günler.
Hoşça kalın.
Koş Nazlı canım koş.
Yettim Nurcan abla, yettim. Ay ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Planımız şu. Bana patronluk taslamayı bırak. Senin bütün işlerini ben yapıyorum.
Sana o işi veren benim be. Yıllardır kaç tane hatana göz yumdum. Kaç kere seni kurtardım.
Öyle mi Gizem Hanım?
Heh.
Hanımlar bir dakika ne oluyor?
Listede yaptınız mı Gizem Hanım? Ha? Çetelede tuttunuz mu?
Ben unutmam. Unutmadığım için bu kadar başarılıyım zaten.
Siz benim sayemde bu kadar başarılısınız.
Ya sana işi kim verdi be?
Ya bir dakika sessiz olun. Herkes bize bakıyor. Ne yapıyorsunuz? Ya ne oldu şimdi birdenbire?
Birdenbire değil Mehmet, birdenbire değil. Bu çok uzun zamandır böyle.
Evet, çok uzun zaman.
Ya daha 10 dakika önce hiçbir sorun yoktu.
Çünkü ben bu kadının bütün ayıplarını örttüm. Bir profesyonel olarak...
Ay profesyonel diyor ya. Ya senin yaptığın işi var ya buradaki herkes yapabilir.
Yeter. İstifa ediyorum.
Umrumda değil.
Arzu, Gizem saçmalamayın.
Pardon. Ben bir pazı yatağında levrek, bir de roka salatası ama sadece roka olsun lütfen.
Arzu, Arzu ne oluyor?
Ne olduğunu görmedin mi Mehmet?
Gördüm evet ama biraz durup düşünmek iyi olmaz mı şimdi?
Düşünecek bir şey yok. Ben gidiyorum artık, siz de rahat edersiniz.
Hayır, hiçbir yere gitmiyorsun.
Mehmet ne yapıyorsun?
Önce konuşacağız.
Konuşacak bir şey yok.
Var. İstediğin kadar konuş, içini boşalt. Ben beklerim.
Tamam. Benim biraz hava almam lazım.